Abdullah amca. Merhaba.
Efendim,
Merhaba Abdullah amca.
birinci Ordu, on beşinci Kolordu, on dokuzuncu Tugay, iki yüz ellinci Piyade ve Havan Bölük Komutanı, birinci Havan Komutanı.
Maşallah maşallah. Abdullah amcam, sana devletimizin sağlamış olduğu bin altı yüz yetmiş T L'yi sana teslim etmek için geldik. Biz sizler için varız. Siz de bizler için elinizde kalın.
Teşekkür. Şurayı açayım. Şuradan elimi alın.
Yok. Şöyle bir imzanızı alalım. Sana paranı teslim edelim.
Kalem var. Şöyle imza atacağım.
Al. Şuraya at amca.
Hazır al. Havan bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Sağa bak. Komutanım doksan üç kişi emrinizde.